Gülüşü çok güzeldi ama kalbi beş para etmez.
Gözümün içindeki nefreti oku, öfkemi dindir, kalbime dokun.
Görmüş olduğunuz gibi Caner ne oldu? Terk mi edildin Caner? <laughs> Bilmiyoruz arkadaşlar. Caner terk edildi galiba. Kendini sokağa atmış. Sokak kaderi. Niye gelinlikle attın? Nikah masasında mı bıraktı seni abi? Ne yaptı? Farkına mı vardı acaba? Biz bir yerde yanlış yapıyoruz ama <laughs> demiş olabilir mi? <laughs> Abi oraya kadar anlamadım mı yanlışı? Şimdi de ikinci video, birazdan bir şaibeli bir ses var. Onu da dinleyeceğiz.
Denedim olmadı.
Denedim olmadı diyor. <laughs> Olmaz kanka.
Başkasını sevemedim olmadı. Ağladım olmadı.
Ağla kanka.
Sızladım olmadı.
Vallahi olmuyor.
Canım yanar, içim kanar, elim titrer, yerin olmadı.
Köprüden falan hiç araba geçmiyor, fark ediyorsunuz mu arkadaşlar? Bu video büyük ihtimal gecenin üçünde falan çekildi. Yoksa bu halde nasıl dışarı çıkacaksın abi ya?
Sen meze olur dertler bir bir tükenirim.
Videoda ne uzunmuş lan, hadi bitsin artık.
Bana ne olur
Çektirme bana ne olur yeter diyor. <laughs> Çok mu çektirdi acaba? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Caner gelinliği giymiş atmış kendini sokaklara ki. Tamam atsın ama bu videoları kim çekiyor? Kim çekiyor olabilir? Akşamına canlı yayın açtı. Nejdet çekiyor büyük ihtimal ve şurada da bir ses var.
Gel.
Duydun mu? Gel diyor. <laughs> O kimin sesi? Necdet'in sesi. Ya Necdet'i almışsın, çıkmışsın sokağa. Bir de böyle saçma sapan sanki ayrılmış gibi insanların aklıyla oynuyorsunuz ya. Hazır mısın?
Hazır mısın yarim benle ölümlere gitmeye?
Neye lan? Allah. Ölmeyin abla, siz ölmeyin. Şimdi de <laughs> bir tane kardeşimiz videoya tepki vermiş. Ve aynı Necdet'in sesini burada da duyabilirsiniz. Zaten ben veririm onu birkaç kez de.
Gel.
Gel. <laughs> Gel diyor.
Hazır mısın yarim ben?
Hazırım abi.
Bakayım.
Bak abi.
Kanka hazır değil bence.
Neden?
İkinizde de aynı şey var.
Aa, aynı mı şey? Farklı mı olmalı? Farklılıklar her zaman kıskanılır. O zaman aynı olun. Evet, ikisinde de aynı şey varmış. Teşekkür ederim kardeşim bizi bilgilendirdiğin için. <laughs> Nejdet de büyük ihtimal bunun farkına vardı ve gitti diyeceğiz ama burada görmüş olduğunuz gibi zaten videoyu çeken Nejdet. Arkadaşlar şimdi de bir gurur. O bizim gururumuz. Nusret'ten sonra başka kim var? Cengiz Ünder'den sonra, Çağlar'dan sonra işte gurur budur. Messi'yi dahi tokatlayan bir abimiz var. Şimdi Messi'nin bir videosu var arkadaşlar. dört yüz otuz üç diye bir sayfa var Instagram'da, biliyorsunuzdur. Aynı zamanda TikTok'ta. Messi'nin videosunu paylaşıyor ve ondan sonra Türk gururumuzun videosunu paylaşıyor. Ve Türk gururumuzun videosu Messi'den daha çok izleniyor. Neden? Çünkü o daha iyi. Bak. Which bilmem ne okuyamadım kanka. Oo. Anam da. Kim lan o? Eee, evet Messi'nin bu videosunu paylaşıyor arkadaşlar ve yedi yüz bin izleniyor. Ve Türk gururumuzun videosu paylaşılıyor ve o sekiz yüz bin izleniyor. Ve Messi'nin videosundan daha sonra paylaşılıyor. İzle. Aha. Cristiano. Evet abi. Cristiano diyor. Kaleci yaşıyor mu bir kontrol etsek mi? Cüneyt Arkın abimiz gibi ayakta ölmüş olabilir mi? Vur abi artık be. İşte bu be. Gel abi. Gel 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 gel.
Abim sen Ronaldo'ysan gerçek Ronaldo kim be? Vallahi Ronaldo gibisin be abi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Türk gurur dört yüz otuz üçe çıktı ve bizi orada temsil etti. Arkadaşlar şimdi bu konuyu da kapataraktan size Fatma konusunda Esra Erol fake mi, çakma mı falan mı filan mı demiştik ve şu anda Esra Erol'un geçmişte yapmış olduğu iş hakkında bir tane ablamız konuşuyor.
Bizim kanalımızda evlenirseniz, yani bizim programımızda evlenirseniz, diğer tarafta evlenmezseniz size ev, araba veririz diye.
Programda evlilik. Evlilik müessesesinin düştüğü durumlara bak.
Promosyon.
Evet arkadaşlar, evlilik programlarının düşmüş olduğu durum ve evlilik programlarındaki kişilerin bunu yüzsüzce anlatması. Yani sen de orada bulunan bir neydin? Bir adaydın ve şu anda gelip bunu güle güle anlatıyorsun ve o programda bunları bildiğin halde durabiliyorken şimdi gelip bunu yüzsüz bir şekilde anlatmak gerçekten çok garip. Bunları bilerek durmuş olduğun programı satıyorsun. O programda duran bir insan zaten karakter olarak zayıf bir insan olur ama yine de biraz utanma olur, anladın mı? Yani çıkıp da demiyorlar zaten onlar da deseniz ya yapıştırın suratına, sen bunları bildiğin halde neden oradaydın falan filan Inter Milan. Arkadaşlar şimdi konumuz ise Simge Barankoğlu. Bilmiş olduğunuz gibi birkaç video öncesinde işlemiştik, hapse girmişti.
Düşmüş mahpus yollarına giden gelen çok olur.
Muydu? Öyle bir şeydi o. Ona yakın bir şey en azından. Şimdi ise çıkmış ve çıktığında bir açıklama yapmış. Yaklaşık bir ay önce falan çıkmış ama açıklamayı yeni yapıyor ve açıklamasında zaten siz anlayacaksınız neler olduğunu.
Herkese merhabalar. Daha açıklama yapmayı düşünmüyordum fakat dün bir takipçime attığım yorum tutunca bugün bütün gazeteler, haberler benim elli yedi gün sonra çıktığıma dair haber basmışlar.
Eyvallah. Allah Allah. Sesine ne oldu lan bunun? Evet. Oha.
Fakat otuz gündür dışarıdayım. Sadece otuz gün içeride kaldım. Ara duruşmada tahliye oldum.
on numara hareket.
Ben, Yeşim Aydın, Taner Tanrıkulu, Mehmet Emin Gültekin yani Mek hepimiz aynı gün tahliye olduk.
Mac.
Fakat ben arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmek için, ailemle vakit geçirmek için ve sosyal medyadan biraz uzak kalmak istediğim için henüz açıklama yapmayı düşünmüyordum.
Evet.
Çünkü dile kolay otuz gün kaldım ve çok farklı yaşamlar, çok farklı hayatlar tanıdım.
Dile kolay ama zor.
Çok yordu beni.
Evet. Gaga Bulut da orada mıydı?
Bugüne nasipmiş. Ee, çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel bir aile biriktirmişim. İnanılmaz <laughs> mektuplar aldım, inanılmaz şeyler yaşadım.
Evet. Aa.
Hepsini zamanla size anlatmak istiyorum tabii ki.
Oh.
E, fakat şunu söylemek isterim. Birçok gönderimi sildim, belki farkındasınızdır.
Öyle abla. Aa.
Eskisi tarzda içerikler çekmeyi düşünmüyorum. Yani şu anki düşünce tarzıma göre, yani eski takipçilerim ya da sıkı takipçilerim beni belki anlıyordur şu anda.
Güzel. Tamam.
Eskiden e, linç edilesi cringe içerikler üretirken, yani bu şekilde büyümeyi kendime yol etmişken şu an bu tarzda içerikler üretmeyi düşünmüyorum.
Anlıyoruz abla. Evet.
O yüzden takipten çıkabilirsiniz.
Allah Allah. Yoldan çıkma abla.
Bunu anlayışla karşılıyorum.
Tamam.
Bir de eklemek istediğim bir şey daha var. Sonrasında tutmayacağım sizi. Yarın tekrar konuşuruz.
Tamam abla.
Ee, bazı gelen yorumlar, D M'den mesajlar, e, tutuklandığım dönemde yüksek takipçilerden gelen yayınlar, e, bunların hepsi biriktirilip e, dosya kapsamına girdi.
Huh. Evet.
Buradan bilgisini vermek istiyorum. Çünkü eski Simge yok karşınızda.
Vallahi ben bir şey demedim.
Artık oturup da klavye başında hakaret edebileceğiniz bir kapasitem kalmadı. Söylemek istediklerim şu an bu kadar.
Anladım. Tamam abla. Evet arkadaşlar, ben bir şey dedim mi acaba ya o videoda? İnşallah dememişimdir arkadaşlar. Dediysek bana da mapus yolları görünüyor. Simge ablamız çıkmış hapisten ve Gaga Bulut gibi, Gaga Bulut da ilk çıktığında hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Eski şeyleri yapmayacağım artık, öyle büyümeyeceğim falan filan gibisinden triplere gir- giriyorlar. Ondan sonra bakıyorlar ki büyümüyorlar. Eski aybının yüzde biri dahi yok ve eski hayatına geri dönüyorlar. Simge Barankoğlu da böyle mi olur yoksa gerçekten sözünleri mi olur? Bilmiyorum. Sizin düşünceleriniz neler, yorumlara yazabilirsiniz. Ben gerçekten şu an hiçbir şey diyemiyorum. Gaga Bulut o kadar şey yaşamasına rağmen tekrardan eski haline dönmüşken Simge bu kadarcık şey yaşadığında eski haline dönmez mi? Neden dönmesin? <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Zaman gösterecek bunu. Ve Simge'nin sesi değişmiş. Simge'nin eski sesini biliyorsunuz. Bakın şimdi izleteceğim.
Karşınızda yastık doldurma çek. Bir adet çuval pamuk.
Evet.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi eskiden cringe veya linçlenmek adına çekmiş olduğu videolar bu şekildeydi. Sesini garip garip yapıyordu. Şimdi az önce sesini duydunuz, gerçek sesiyle konuşmuş. Simge Barankoğlu dediğimiz gibi ne olur ne biter bilmiyorum arkadaşlar. Yani sonuçta bir insan psikolojikmen şu anda yüz milyar kazanıyorsa on milyara düştüğünde bu lan ne oluyor anasını satayım deyip hayatı gerçekten kötü yönde ilerlediğinde diyor ki abi böyle olmayacak, ben eski gücümü istiyorum. Eski gücüme nasıl ulaşabilirim? Eski rezilliklerle diyerekten eski rezilliklerini yapmaya devam ediyorlar. Ve Simge Barankoğlu'yu da Gaga Bulut'un o dönüşünden sonra o hale gelişi ve şu anda Simge Barankoğlu'nun bunları yaşayaraktan o dereceye dönmemesi, o hayata dönmemesi neden olmasını dedirtiyor. Çünkü bir ay hapiste kalmış Gaga Bulut, iki yıl kaldı. Neler yaşadı ve şu anda yapmış olduğu rezillikleri biliyorsunuz. Arkadaşlar bu konuyu da kapataraktan